Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Yağmur yet üç yüz çapa makinesi gitmiyor. Debriyajını aşağıya bastırdık, yine gitmiyor. Acaba debriyaj yarıklı pimler mi kırıldı, ne oldu bilmiyoruz. Debriyaj kısmından açıp bakacağız. Bu kapağı açtım ki kuyruk dönüyorum diye baktım. Eğer debriyaja basınca kuyruk dönseydi bunlar alttan ayna matı dişli kırılmış olacaktı. Cayır cayır ses mi yaptı? Cayır cayır ses yaptı ama bu yanda bir şey olmadığı zaman bunlar dönerdi. Alt tarafta ayna matı dişli kırmamış. Söküp bakacağız neler çıktı diye. Bu ara benim eski elemanlardan biri, adı neydi? He, Murat'tı. Öbürü de Adem'di galiba, Adem'di. O tabi o okulda, YouTube'da kanalımda videoları beğeniyor. Kendisini görüyorum. Seni ise hiç görmüyor. Çalışma akşamları herkes çalışıyor, gündüz akşamları bakılabilir. Değil mi? Evet. Balata tamamen patlamış. Balata rulmanı dağıtmış. Maalesef videolarımı izlemeden makineyi kullanmaya çalışıyorlar. Balatanın patlaması işte görüyorsun. İtici rulmanı da gitmiş. E, şeyi de çatalı da gitmiş. Şu balatalara bakın. YouTube kanalımda bunları nasıl kullanacağınıza dair videolar var. Onları izleseniz böyle bir sorun çıkmayacaktır ama bilmeyen kişiler maalesef bu duruma gelmiş. Bakalım bu rulman yoksa yapamayacağız. Bir de balata yoksa kaldı bu. Yarın günlerden pazar, çalışma olmayacak. Çalışma. Bizim elimizde çıkma balata vardı. Çıkma. Daha önce bu balata rulmanı için göndermiştim. Rulman bulamamışlar. Çıkma balata göndermişler. Bu çıkma balata da bende kalmıştı. Neyse ki sahibi şanslı. Bunu buraya çakacağım. Numarası ise altmış sıfır altı numara. Daha geniş olur. altmış sıfır altı. Çok.
Böyle konuş, o versin.
Tamam. Tamam tamam. Tamam.
Evet, rulmanı çaktık. Bir de diğer rulman, öndeki altmış sıfır dört rulmanı çakacağım. Buldum işte. Da tamammış. İyi çakıyor. Şimdi balatanın tası neredeydi? Balatası içinde. Rulman içinde kalmış rulman. Bayağı bozulmuş. Kapağın içindeki şeyi çıkarttık. Bilye rulman yatağını. Eğimli yerlerini düzeltiyoruz. Rulman değil. İki rulmanı da taktık. Şimdi bu bozanlar, balata sprey. Bu bozanlar, makineyi bozanlar eğer önceden bilinçli olsaydılar, bilinçli kullansaydılar ne olurdu? Bu duruma gelmeyecekti. Satan bayiler bilgi vermeliler ki böyle duruma gelmesinler. Debriyaj bastık, üstte durduğu halde basılı kaldığı için rulmanlar sürekli hareket halinde geliyor. Isındığı zaman yağı atıyor ve balatayı da yağlıyor. Kaçırma yapıyor. İyice ısınıyor, balata yanıyor ve balata patlıyor. Bu zamana kadar e, bunlardan çok tamir ettim ama balata patlayana ilk defa rast geliyorum. Kullanana helal olsun. Neyin oluyor senin?
Akraba.
Akraba.
Bildiğin kasapmış. Kaldı bunun içinde artık şeyi debriyaj çatalını kaynakla dolgu yapacağız. Debriyaj çatalı berbat hale gelmiş. İşte çatala bakın. Çatalda az bir ufak kaynak ister. Bundan daha berbatını yaptım. Ayarlı. Teli sarmam. Şimdi kolu kaldıracağım. Hadi aşağı. Tamam. Yağmur bildiğin Türkiye'de en seri motorlardır bu bölgede, mesela Türkiye'de bilmiyorum da. Yalnız Avrupa standartına uymak için, insanın can güvenliği için ters bir proje yapıyor. Ters debriyaj. İnsanların bir yeri bacağı falan kopmasın, vefat etmesinler diye Avrupa standartlarında ters debriyaj yapıyorlar. Yoksa zaten Avrupa'da alttan debriyajlar yasak. Biraz kaldır.
Çok yağ kaçmış şanzımanı. Tamam, indir. Frede kaynak çapağı var ufak ufak. Onları temizleyeceğim. Çapaklar tamam. İşte eskisi normalde balatayı yakmış iyice. Gitmedikçe üzerine basmış adam. Zorlamış zorlamış. Balatayı son kez yıkayalım.
Efendim? Yok, daha önce çıkmadım. Aha. Tamam. Tamam. Ben söylerim. Ee, bir on on beş dakika sürer. Yo yo, ben gelirim. Tamam. Görüşürüz.
Bir düşmedi bir şey. Düşmemiş. Bakalım bir şey düşmüş. Ayar şimleri var. Onlar çıkabilir ihtimali. Şimler çıkmış arada. Biraz daha kaldır motoru. Kaldır kaldır. Kaldır. Ah, tamam. Ayar şimleri kanı çıkmasın diye böyle yaptı. Şimdi indir. Tamamdır.
Bunlar da debriyaj kolu üstteyken azıcık bastığınız zaman hareket etmeye başlaması gerekiyor. Tam basınca debriyaj artık tamamen salmış, rulmanlar devre dışı kalmış olur. Böylece rulmanlar ısınıp yağlara dışarı atıp dağılmazlar. Birazdan ayarlarını da gösteririm ufaktan. Bakalım. Bir yanda da bir tane daha arka kapağı da en alta takma, en alta. Umarım müşteri geç kalmayın. Bastığı zaman tam salmış oluyor.
Bilmiyorum ki abi, ben de bunu getirdim.
yetmiş beş seksen beş arası. <laughs> Nereye gitti?
Sıkma şeyine. Olacak mı acaba? Bir olsun da gidelim eve. Gerek yok. Şimdi deneyelim. <clears throat> Çalış bakalım. Nereden geliyor? Oradan geliyor. Avdan geliyor. Avdan. Önden geliyor. Bakayım vida vardır içinde. Evet arkadaşlar, azıcık bastığınız zaman hareket etmeye başlaması gerekiyor. Çok az bir boşluk olacak. Boşluk olacak, rulmana, rulmana değmeyecek. Değerse eğer rulman dönüyor, ısınıyor. Isınınca yağı atıyor ve dağıtma oluşuyor. Bunun şeyin çakağı burayı. Pimini.
Ondan sonra bunu rodaj yaparken, rodaj yaparken daha önce de dediğim gibi, sürekli dediğim gibi tamam. Sürekli vitesi boşa alın, burayı bastırın, öyle rodajda bırakın. Uzun süreli vites boşta böyle bırakırsanız rulman kızar, dağıtma yapar. Buna dikkat ediniz. Neyse, bıçakları olsaydı test ederdik, denerdik ama bıçaklarını getirmemişler. Bıçaklarını Yağmur yet üç yüz çapa makinesinin arızasını giderdik. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.